Şimdi bize çalım atacak. At bakalım. Bakın. Bu çalımı alırız. Herkes alır. Şimdi kaleye vur. Kaleye vuruşu. Yamuk. Yamuk ayak.
Bir de arkadaşlar.
Bak tekrar vuruyor. Yamuk.
Dur dur. Şimdi olacak şimdi.
Yamuk. Eh, bir gol. Üçüncüsünde gol.
Şimdi.
Uf, arkadaşlar top da çok hafif ha.
Buradan atayım mı?
Bir tane de ben vurayım mı? Yamuk işte. Daha ne istersiniz yamuk.
Seninki de. Ben
Ha böyle. Şöyle şöyle. Şöyle bir gökkuşağı. Sonra Mustafa'ya da pas.
Hadi paslaşma.
Tamam, at bir, pan, bir tane pas. Come on. Come on. O kafa ne?
Oğlum kafa çok çok ağrıyor ya. Kafam öyle çok sert vurma bana.
Çok iyi vuruş.
Ama burada dursun.
Tamam dur sana vereceğim, gir.
Az. Topu vurma. Bak böyle yavaş.
Tamam vur. Bana da pas atsaydın ya. Passız oynama la. Dünkü maç zaten dün araya bir ben turnuva yaptım. O turnuvada dünkü maçı kazananlar geçiyordu. Öyle şey oldu falan.
Alınır.
At. Pas pas. Pas at. Sağ.
Sen de pas at. Sen de pas atmayı niye vuruyorsun?
E, pas atıyorum ya sana. Aslında sen pas atmadan vuruyorsun.
Dur dur.
Yok şey yapmaya çalışıyor ama geri pas veriyor. Vuruyor yamuk. Yamuk işte. Ne yapalım? Yamuk. Anca gol atar.
yüz elli, yüz elli saniye yap.
Evet. Morocco ben fotoğraftan şey yapıyor. Kapkup'tan plajdan atıyor.
Kaan'la bir kere video çektik biz.
Ama bu değil.
Ali Tuna'yla.
Ali Tuna, Gırvılı Ali.
Ali Tuna'nın hiç güzel şeyleri yok.
Aa, Ali Tuna'nın da bir abone. Ali Tuna'nın üç abonesi var.
Ee,
Benim, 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 benim bir kere on video otuz abonem olmuştu. Çok eskiden ama.
ben hiç ben ben sıfır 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 gol attım da.
Sıfır gol ne be? Aa, yamuk. Bu yamuk arkadaşlar. Bak boş kaleye de atamıyor.
Şeyi de atamıyor.
At.
Bakın kaleye bakın böyle.
Lan
Ha böyle.
öyle değil. Ver.
Ha.
Seninki yamuk aslında.
Aynen bak. Bakın arkadaşlar. Gol atacak herhalde.
Ne yapıyorsun sen?
doksana. Ama o doksan. Evet tam doksan.
Bak şöyle kendi. Bak abi Yiğit burada bana sekiz istiyor.
Git onu attı apartmandan.
Abi bak şöyle yap. Yiğit. Kan. Kan bak şöyle.
Böyle evet.
Bak şöyle. Bak böyle yerde ya bak şöyle. Dur. Lan.
Oscar geldi.
Oynat biraz usta.
Hadi biz onunla küsüz ki hala.
Hadi bir dakika.
Bilgi nerede? Işık, ışık, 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 ışık.
Geri geldi.
Evet pas atma.
Nereye? Halı sahaya. Az önce ben halı sahaya gittim. Bir kişi bile yok. Bugün yağmurlu gösteriyor Allah.
Mustafa pas at haydi.
Islanırsa
Arkadaşlar Mustafa hala pas atmıyor.
yüzümüzü bitirir. Oğlum bizi de gösterdi.
Göster.
Yine geri gösteriyor.
Gösteriyorum ya sana.
Ha? Al.
Aa, aa, çocuğun şeyi patladı. Bir şey oldu mu? Mustafa'nın yarrağı patladı. <laughs> Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Oğlum devam ya.
Aa patladı mı? Bir şey oldu mu? Arkadaşlar bir de yeni sünnet oldu. Oscar da ahırda sünnet oldu.
Evet arkadaşlar gel.
Sus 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 sus.
Gel buradan. Burada söyleyelim.
Hayır hayır ben ona söyledim gizlice.
Gel gel. Arkadaşlar Oskan Ağır'da sünnet oldular. Oskan Ağır'da sünnet oldu.
He, bana dedi. Yok demedi. Ama ben öyle biliyorum. Ama öyle. Öyledir en fazla.
Dedi.
Yani ben öyle bilirim. Benim şeylerim farklı. Mustafa senin şeyin hala iyi mi?
Bak giydi.
Mustafa.
Lan bunu mu giydi? Değil mi? Bu terlikle oynanmaz. Bu gelmeyeceğim.
Ama bizle oynamayacak ki zaten.
He?
Ge- geç geç.
Oğlum yine şeyi patlamasın.
On. Ço
Oğlum yarayım patladı oğlum yarayım.
ee, bu sefer de bu sefer de tam şeyin popona gelecek, popondaki yumurta.
Taşağım patladı oğlum. Bir daha taşağıma gelirse sizi döverim he.
Sen beni mi döveceksin la?
Yok abi seni dövmem.
Kuduz. He, bana abi diyeceksin kuduz.
Abi.
Ha, aferin.
Kudüs abi. Kudüs abi. Kudüs abi.
Ya lan buraya kuduz.
Lan sefer ya.
Of of of.
Patlatmıyor. Kendini bana atıyorsun.
Yürü.
Bu mu yamuk yoksa böyle mi?
Yok kalenin içine attım ya. Iı, ayağı buruk oldu.
Çık bir çık bir. Oscar bak bir.
Oscar görsün de kıskansın. Aa, onu da vuramıyordu. Gidiyordu az kalsın.
Gitseydi sen alacaktın.
Yürü.
Ve sana da mi paslaşalım? Tamam ver bir tane. Ama bana ne?
İyi al.
Pas atmıyor.
Bakın. Bak şimdi bu, burası halısı olsa benden bir rovaşata beklerdik. Değil mi? Ama halısı olmadığı için
Röpaşı da bekleyemeyiz.
neyi bekleyemeyiz?
Röpaşı da. At.
Arkadaşlar dün buradan bu mahalleye yine bir birileri geldi. Ona dün arkadaş olduk. Ha buradan kafa üstü ha buraya düştü arkadaşlar. Göstereyim bak. Böyleydi. Böyle atlarken ha ha böyle düştü. Şok. Burada kaleye. Baça. Yamuk. Yamuk ata. Oha. Bu ne bir yamukluk lan? Kalenin dibinde atamıyor.
Ben aşağıma atmıyorum. Onu.
Heh, gol.
Aa! Ben şöyle git.
Ben videoyu kapatıyorum ha.
Aşağı aman.